Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Sevgili dostlar, İnsanlık tarihi boyunca huzur, saadet ve mutluluğun arayışı hiç bitmemiştir. Hepimiz kalplerin tatmin bulduğu, ruhların dinginleştiği bir hayatın anahtarını arıyoruz. İşte bu yolculukta en güzel rehber, en büyük örnek ise alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam'dır. Onun hayatına baktığımızda mutluluğun sadece dünya nimetlerinde olmadığını, asıl huzurun kalpte ve ruhta olduğunu görüyoruz. Şimdi gelin Peygamber Efendimizin tavsiyeleri doğrultusunda huzurlu bir hayatın sırlarını birlikte keşfedelim. Efendimiz Aleyhisselatu vesselam, huzurun ve mutluluğun kaynağının Allah'ı zikretmekte olduğunu bizlere öğretmiştir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz şöyle buyurur. Bilin ki kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Zikir, yalnızca dil ile yapılan bir tekrar değil, ruhun Allah'a yönelmesi, onun varlığını derinden hissetmesi ve her an onunla olduğunu idrak etmektir. Sabah kalktığımızda, gün içinde çalışırken, akşam yatağa girdiğimizde kalbimizi Allah'ı anarak beslediğimizde ruhumuz huzurla dolar. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam, insan ilişkilerinde daima nezaketli, hoşgörülü ve anlayışlı olmuştur. Ona kötülük yapanlara dahi affedici davranmış ve merhametle yaklaşmıştır. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam bir hadisinde şöyle buyurur. Mümin, insanların kendisiyle hoşnut olduğu kişidir. İnsanlarla iyi geçinmeyen ve kendisiyle iyi geçinilmeyen kişide hayır yoktur. İnsanlarla iletişimimizde sabırlı, anlayışlı ve affedici olduğumuzda iç dünyamızda da bir rahatlama hissederiz. Kin ve nefret gibi duygular insanın iç huzurunu kemirir. Ama affetmek insanı özgürleştirir. Modern çağın en büyük sıkıntılarından biri sürekli daha fazlasını istemek, elindekinden memnun olmamaktır. Oysa Efendimiz Aleyhisselatu vesselam, huzurun anahtarının kanaat etmekte olduğunu şöyle buyurur. Gerçek zenginlik, malın çokluğu değil, gönlün tok olmasıdır. Gönlü zengin olan bir insan, hayatın küçük güzelliklerinden bile büyük mutluluk duyar. Şükür ise huzurun en büyük vesilelerindendir. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor.
Eğer şükrederseniz size olan nimetimi artırırım. O halde sahip olduklarımızın farkına varalım. Elimizde olan nimetlere şükredelim ve gereksiz kaygılarla kendimizi mutsuz etmeyelim. Huzurun en güzel yansımalarından biri de tebessümdür. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu vesselam, ashabına her zaman güler yüzlü davranmış ve şöyle buyurmuştur: Mümin kardeşine tebessüm etmen sadakadır. İçten bir gülümseme ruhu besler. İnsanın içindeki sıkıntıyı hafifletir ve başkalarına da huzur verir. Bugün çevremizde birine tebessüm ederek selam verelim ve bunun ruhumuzda oluşturduğu güzelliği hissedelim. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyuruyor: Allah'a ve ahiret gününe iman eden ya hayırlı konuşsun ya da sussun. Sözlerimizi bilinçli kullandığımızda, gereksiz tartışmalardan ve kalp kırmaktan uzak durduğumuzda, iç dünyamızda da bir sükunet oluşacaktır. İnsan verdikçe zenginleşir, paylaştıkça huzur bulur. Efendimiz Aleyhisselatu vesselam bunu şu sözleriyle ifade eder: Sadaka belaları def eder ve ömrü uzatır. Bir yetimin başını okşamak, bir fakirin ihtiyacını gidermek, bir insana selam vermek bile gönüllere huzur getirir. Çünkü insan başkalarına iyilik yaptığında aslında kendi ruhuna iyilik yapmış olur. Huzurlu bir hayatın en büyük sırrı tevekküldür. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam her işinde Allah'a güvenmiş, sebeplere sarılmış ama sonucu yalnızca Rabbine bırakmıştır. Kur'an-ı Kerim'de bu hakikat şöyle ifade edilir: Kim Allah'a tevekkül ederse o ona yeter. Hayatta her şey bizim kontrolümüzde değil. Bazen elimizden geleni yaparız ama sonuç beklediğimiz gibi olmaz. İşte o anlarda tevekkül etmek, iç huzurumuzu korumamıza yardımcı olur. Sevgili dostlar, Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ın hayatına baktığımızda huzurun sırlarını çok net görebiliyoruz. Zikirle kalbimizi beslemek, insanlarla güzel geçinmek, kanaatkar olmak, tebessüm etmek, az konuşmak, iyilik yapmak ve Allah'a güvenmek. İşte gerçek huzur bunlardadır. Gelin bu güzel tavsiyeleri hayatımıza geçirelim. Böylece sadece kendimiz huzur bulmakla kalmayacağız. Çevremize de bu güzelliği yansıtacağız. Rabbim bizleri huzur içinde bir hayat yaşayan ve huzur içinde Rabbine kavuşan kullarından eylesin. Allah'a emanet olun.